Arkadaşlar, Seyhan'ın Hayal Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber şu iki bisikletle beraber taşların arasından geçeceğiz. En son taşla değmeden e, sayı ulaşan kişi sayı alacak ve bu ikide bitecek. Hazırsanız videomuza geçelim. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başlayabilirsiniz. İlk öncesini Servet yapabilir. Başla Servet. Evet Servet. Servet değmeden gidiyor. Servet ulaşabilecek mi sayıya? Servet. Servet ve sayıya ulaştı. Sıra Emirhan'da. Emirhan geliyor. Emirhan. Emirhan yaklaştı. Emirhan geçebilecek mi? Emirhan geçti. Emirhan da bir. Sıra bende arkadaşlar.
Evet Seyhan, geçebilirsin.
Arkadaşlar geçebilecek mi? Evet arkadaşlar yaklaşıyorum. Değmedi. Değmeden ve sayıya ulaştım arkadaşlar. Ben de bir. Ben Emirhan, Servet bir. İkide bitecek mi? Emirhan giderse kazanacak ve Emirhan, Emirhan, Emirhan! Bu oyunun kazananı Emirhan hareketini de yaptı.
Gidemiyor, gidemiyor. İkiden yapıyor.
Başla.
Arkadaşlar, Seyhan'ın Hayal Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Emirhan taşların arasından geçti ve bir sefer öne geçti. Birinci bölümü Emirhan kazandı. Şu an ikinci bölümde beş bölüm var. Beşincide engelleri zorlaştıracağız. Kim beşinci bölümü kazanırsa şampiyon olacak. Amaç bu oyunu tanıtmak arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim ve ilk başarılıyı ben yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ayağımızı yere vurmadan geçmemiz lazım. Birinci bölümde ayağımızı yere vuruyorduk. Ama şimdi vuramayacağız. Vurursam yanacağım. Engeller bu arada bu, bu arada engelleri ters yaptık. Çünkü zorlaşmasını istedik biz de. Ve arkadaşlar ayağımı yere vurmadan geldim ve ben de bir. Sıra Emirhan'da. Emirhan. Emirhan yaklaştı. Emirhan da iki.
Emirhan bu oyunda çok iyi.
Evet abi.
Hızlıca geldi. Ayağını vurmadan geldi.
Sıra Servet'te. Servet yapamazsa ikinci bölümde Emirhan kazanmış olacak. Servet ayağını yere vurmaması gerekir. Servet taşa vuracak mı? Ve Servet yandı. Sıra bende arkadaşlar. Başlayabilirsin Emirhan. Emirhan üç olacak mı acaba?
Emirhan çok hızlı geliyor.
Emirhan üç oldu.
Sıra bende arkadaşlar. Geçebilecek miyim acaba?
Seyhan da hızlı geliyor. Vurabilecek mi? Vurdu mu? Ayağını yere vurdu ama. Ölmüyor.
Son anda arkadaşlar kaybettim. Emirhan dört yapabilecek mi?
Diğer tekerlek de geçseydi kazanacaktı belki.
Emirhan beş olursa kazanacak.
Emirhan hızlıca geliyor.
Aa, Emirhan dört.
Emirhan kazandı.
Şimdi arkadaşlar birazcık beklememiz lazım. Ee, engelleri zorlaştırmamız lazım şu an. O yüzden biraz e, zaman alabilir. O yüzden duraklatmamız lazım. Bir mola almak istiyoruz. Arkadaşlar kısa bir moladan sonra e, tekrardan devam ediyoruz. Ve şimdi kameramız Bedirhan e, deneme yapacak. Hazırsanız denemeye geçelim. Bedirhan başlayabilirsin. Evet, Bedirhan denemesini yapıyor. Yani biz yarışmacı olduğumuz için bu oyunu pek, pek iyi anlayamayız. O yüzden Bedirhan bize anlatmaya çalışacak. Bedirhan geçti. Bu oyunda ayağımızı yere vurabiliyoruz arkadaşlar çünkü biraz zor oldu bu. Ve Bedirhan
Çok zor, ben de geçemedim maalesef. Çok zor.
ve o yüzden deneme bitti arkadaşlar. Şimdi bize kalmıştır artık bu oyun. Hazırsan
Evet, aradan geçeceksin sadece.
Servet kardeşim alabilir miyim? Alabilir miyim? Çünkü denemeyi Bedirhan yaptı ya. Yapamadı. Benim benim yapmam lazım şimdi oyunu. Ama. Evet, Bedirhan ilk deneme ben yaptım değil mi?
Evet. Bu deneme sadece. Çünkü bisiklet.
Ayağımızı yere vurabiliriz değil mi?
Evet. Ama üç kere vurabilirsin. İki. Bir taşı atlattı. İkinci.
Pardon. Devam edebilirim değil mi?
Hehe. Deneme olduğu için bir şey olmaz. Her taştan geçmesi lazım. Çok zor. Ve iki taşı daha geçti. Geri baştan. Seyhan da geçemedi.
Çok pardon arkadaşlar, ben devam edemeyeceğim.
Çok zor yani. Emirhan'ın Emirhan bakalım Emirhan deneyebilecek mi?
Çok zor. Engelleri taşımamız lazım.
Bu bisikletin freni yok. O yüzden ben de az önce denedim, olamadı. Emirhan geçecek mi? Bir kere vurdu ayağını. Üç hakkı var. Ve gidiyor Emirhan. Emirhan bunu başarırsa artık ne diyeyim yani. Çok zor bir oyun. Bir de bu bisikletin de freni yok. Zorlaşmak istedi.
Freni maalesef o günü oynarken patladı. Ve Emirhan.
Evet, Emirhan geçti. Emirhan nasıl geçtiyse anlamıyorum artık. Çok iyi geçti.
Süper.
Çok güzel yani. Şampiyon olacak diye düşünüyorum ben.
Şu an Emirhan dört, ben bir, Servet sıfır. Umarım Emirhan kazanır bu oyunu çünkü Emirhan bu oyunu çok seviyordu değil mi Emirhan?
Evet.
Lütfen çekilebilir misin artık?
Çok güzel bir oyun.
Başlayabilirsin Servet. Sıra Servet'te.
Evet, Servet başlıyor.
Servet deneme değil maalesef. Bu devam ediyorsunuz ve Servet.
Servet yandı. Bir kere ayağını vurdun. Üç hakkın var.
Servet yandı maalesef. Bir hakkın, iki hakkın tek kaldı. Devam edebilirsin şimdi. Devam şu, şu taşa. Bir, bir hakkın kaldı çünkü bir, aa, var maalesef yandı Servet.
Yandı.
Bu oyunu yapamadı. Sıra Emirhan'da.
Galiba anlayamadı bu oyunu. Çok üzüldü Servet.
Evet sıra Emirhan. Ne yapabilirim?
Sıra Emirhan'da. Emirhan oyna. Emirhan bunu yapabilecek mi bakalım. Servet bak öğren. Sen anlayamadın galiba oyunu. Evet. Emirhan yapacak galiba. Ama çok zor bir oyun. Ben de yapamadım maalesef.
Emirhan beş yaparsa kazanacaksın bunu.
Emirhan Emirhan şampiyonluğa geliyor. Emirhan şampiyonluğa geliyor mu? Geliyor mu? Ve geldi şampiyon.
Evet. Bu oyunu kazanmayı çok istemiştim.
Ve hareketini de yaptı.
Kazananımız
Evet arkadaşlar, şampiyon Emirhan oldu. Ee,
Ve arkadaşlar kazananımız Emirhan oldu. Benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizin bayramını içten dileklerimle kutlarım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kanalına abone olmayı unutmayın.
İyi sağlık, iyi sağlıklar.